Anavatanı Asya olan limon günümüzde Güney Amerika, Güney Asya ve ülkemizin Ege ve Akdeniz kıyıları gibi birçok bölgesinde üretilir. Toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp soframıza gelen ve eski çağlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan limonun olumlu etkileri saymakla bitmeyeceği gibi yapılan araştırmalarda her geçen gün yeni bir faydası daha keşfedilmektedir. Gün içerisinde çok az bir miktar bile tüketilse vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu meyve birçok hastalığa iyi gelmektedir. Limon tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Gün içerisinde yarım limon tüketiminin faydaları nelerdir? Limon bir C vitamini deposudur. C vitamini alımı bağışıklık sisteminin düzgün çalışması için hayati rol oynayan beyaz kan hücresi üretimini uyarır. Bir çeyrek limon kişinin günlük C vitamini ihtiyacının yüzde onunu karşılayabilmektedir. Ayrıca bulundurduğu hesperidin ile merkezi sinir sistemi hastalıklarına karşı doğal bir tedavi oluşturur. Limon, bağışıklık sistemini güçlendiren antiviral ve antibakteriyel özelliklere sahip olan doğal bir antioksidandır. Bu özellikleri nedeniyle soğuk algınlığı ve gripten korunmak için mükemmel bir tedavidir. Özellikle boğaz ağrısı ve öksürüğün tedavisinde etkilidir. Limon suyunu bal ile karıştırarak tüketmek öksürük, boğaz ağrısı ve boğazdaki hırıltının hafiflemesi için oldukça önemli faydalar sağlar ve solunum yollarını rahatlatarak kış aylarında bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Bulundurduğu C vitamini yüksek ateşteki su kaybının neden olduğu dehidrasyonun oluşumunu engelleyerek hastalıklara karşı vücudumuzun yanında olur. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için limon çok az bir miktar bile tüketilse antioksidan ve iltihaplanma karşıtı etkileri tüm sindirim yolunu toksin ve bakterilerden temizlemektedir. İçerisindeki alisin bileşikleri sindirim sistemindeki tüm patojen, mikroorganizma ve parazitlere karşı öldürücü özelliklere sahiptir. Limonun ana bileşenlerinden biri olan pektin çözünür bir liftir. Bu lif bağırsaktaki faydalı bakterileri iyileştiren ve bağışıklık sistemine fayda sağlayan probiyotik etkiler gösterir. Bu bağırsaktaki faydalı bakterilerin sayısını arttırarak tüm sindirim faaliyetlerini iyileştirir ve bağırsak florasının korunması için çok önemli sorumluluklar alır. Limon suyunda bulunan asitler gıdalarda bulunan yararlı maddelerin daha kaliteli bir şekilde vücuda alınmasına yardımcı olur. Bu da daha az şişkinlik demektir. Ayrıca sindirim sistemi için gerekli olan hidrolik asit üretimini destekleyerek kabızlık ve hazımsızlık gibi sindirim problemlerinin oluşma riskini düşürür. Bununla birlikte pektin kan şekerinin dengelenmesine de yardımcı olur ve şeker dengesizliklerine karşı koruma sağlar. Kabuğunun hemen alt kısmında bulunan kuarsetin maddesi glikoz seviyelerinin düzenlenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Özellikle fosfor ile birlikte çalışarak bağırsaktaki şeker emilimini azaltır. Kan şekeri dengesizliklerine sahip olan bireylerde besinlerden alınan glikoz parçacıkları vücutta bulunan proteinlere bağlanarak onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlemin ismi glikasyondur. Limon içerisinde bulundurduğu bileşikler sayesinde vücutta oluşan glikasyon sürecini azaltır. Kan şekerinin istenen seviyelerde tutulmasına yardımcı olur. Bu da nöropati ve nefropati gibi komplikasyonların önlenmesinde etkilidir. Ayrıca limonun içerisindeki sitrik asit vücutta bulunan yağ dokusunun enerji metabolizmasında kullanılmasında etkilidir. Toksin atıcı yetenekleriyle kas ve deri dokusu arasında bulunan fazla ödemin vücuttan dışarıya atılmasını sağlayarak uzun dönemde vücudun çok daha fit bir hale gelmesine yardımcı olur. Kalp ve damar sağlığı için limon. Limonda bulunan esperidin bileşiği damarları koruyucu etkiler gösterir. Kabuk kısmında bulunan polifenol ve flavonoidler damardaki plak oluşumunu önleyerek iltihaplar ile mücadele eder. Özellikle de L D L kolesterolün oluşum riskini azaltır. İçerisindeki potasyum minerali kalp hastalıkları ve kötü kolesterol için engelleyici etkiler gösterir. Yeterli ve düzenli C vitamini alımı kardiyovasküler hastalıklara yakalanma riskini düşürür. Limon suyu kan damarlarını yumuşatarak kan basıncının dengelenmesi için olumlu faaliyetlerde bulunur. Bununla birlikte limonun alkali olmasının yanında içerdiği C vitamini, magnezyum ve potasyum sayesinde kemik dokusu için oldukça faydalıdır. Askorbik asit olarak da bilinen C vitamini kemikleri ve kıkırdakları koruyan kolajen üretimi için gereklidir. Ayrıca limon hem akut hem de kronik ağrıları azaltır. Kemik ve eklem dokusunun korunması için çalışan bileşikleri bulundurduğu için darbeye bağlı kemik ve kas zedelenmesi dahil olmak üzere birçok fizyolojik probleme iyi gelmektedir. Üstelik içerdiği kalsiyum ve fosfor gibi mineraller kemik sağlığı açısından çok önemlidir. Bunun yanında bu minerallerin vücut tarafından kaliteli bir şekilde emilmesi için gerekli olan magnezyum içerir. Potasyum ve magnezyum metabolik asitleri nötralize ederek kemik sağlığını destekler. Bu faaliyetler kemik ve eklem dokusunu desteklemenin yanında kas dokusu için de oldukça önemlidir. Potasyum hücrelerin doğru şekilde çalışmasına yardımcı olan bir mineraldir. Sinirlerin ve kasların yeterince çalışması için gerekli olan potasyum vücutta az miktarda bulunursa kas kasılmalarını zayıflatarak çabuk yorulma, kramplar ve kas ağrılarına sebep olmaktadır. Bu neden ile gün içerisinde bir bardak limon suyu içmek tüm fizyolojik sağlığımızı Destekleyecektir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için limon, beyinde belirli fonksiyonları engelleyen nörotoksinler oluşabilmektedir. Antioksidan içeriği yüksek olan limon, vücut içerisindeki zararlı toksinlere bağlanarak onları dışarıya atar. Bu da beyin ve sinir sistemini rahatlatıcı bir etki gösterir. Özellikle beyin sisi ve odaklanamama gibi problemlerin ortadan kaldırılması için çalışır. Öte yandan limon tüketimi hafıza bozukluklarını da engellemektedir. Çünkü beyindeki epinefrin, serotonin ve dopamin gibi hormonların üretimini engelleyen homosisteini etkisiz hale getirir. Bulundurduğu vitamin türevleri sinirlerin verimliliğini arttıran ve beynin kaliteli bir şekilde çalışması için oldukça önemli olan miyelinin üretimini kolaylaştırır. Bu sayede odaklanma ve düşünme kalitesini arttırarak sinir sistemini sakinleştirir. Stres ve kaygı durumlarında tüketilen bir bardak limonlu su içerisindeki C vitamini ve potasyum ile beyinde bulunan kortizol hormonunun salınımını yavaşlatarak depresyon, kaygı ve stresin yok edilmesinde önemli sorumluluklar alır. Bu yetenekleri sayesinde uzun dönemde tüm zihinsel fonksiyonlarımızı geliştirmektedir. Kansere karşı limon. Limonun antioksidan özellikleri serbest radikallerle mücadele eder ve vücudun savunma sistemini uyarır. Kabuğunda bulunan kuarsetin bileşiği tümör küçültücü etkisiyle kanserli hücrelerin yayılımını engeller. Bu bileşik bir yandan kanserojen maddelerin aktivitasyonunu azaltırken bir yandan da eliminasyonunu hızlandırır. Aynı zamanda içerisindeki pektin ile kolon kanseri oluşumuna karşı bir duvar oluşturur. Yüksek miktarda ve düzenli C vitamini tüketimi fizyolojik stresin önlenmesine de yardımcıdır. C vitamininin mükemmel bir kaynağı olan limon, kansere neden olduğu bilinen serbest radikalleri vücut içerisinde arar, bulur ve nötralize eder. Bu faydaları nedeniyle uzun dönemde kanser oluşum riskini azaltır. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için limon, C vitamini doğal olarak meyvelerden alındığında güneş ve kirlilikten kaynaklanan cilt hasarları ile mücadele eder. Vücuda girdiği anda detoks görevi görür ve cildi ölü deriden arındırarak nefes almasına yardımcı olur. Antibakteriyel özelliklerinden dolayı limon, akne ve siyah noktaları yok eder. Gözenekleri sıkılaştırır, kırışıklıkları azaltarak genel cilt dokusunu iyileştirir. C vitamini cildin destek sistemi olan kolajen oluşumunda hayati bir rol oynamaktadır. Bununla birlikte limon antibakteriyel ve antiviral etkileri nedeniyle tam bir kepek düşmanıdır. Saç derisinin dezenfekte olmasını sağlayarak deri tıkanıklıklarını önler ve saçların çok daha sağlıklı bir şekilde beslenmelerine yardımcı olur. Bulundurduğu kalsiyum, potasyum ve C vitamini saçlardaki nem dengesini koruyarak koparak dökülmelerin önüne geçer. Saçların yapısal anlamda güçlenmesi için çok önemli faaliyetlerde bulunur.
Uzun dönemde her bir saç telini güçlendirir. Öte yandan kronik hastalıklarla savaşmak için vücudun alkali dengesinin korunması çok önemlidir. Limon asit içermesine rağmen tüketildiğinde vücudun alkali olmasına yardımcı olur. Toplam sağlığımız için asit ve alkali dengesinin sağlanması oldukça önemlidir. Alkali besinler arasında brokoli, limon, zencefil, avokado, greyfurt, ıspanak ve enginar öne çıkmaktadır. Asit ve alkali dengesini sağlamak için günlük beslenme rutininize bu besinlerden eklemelisiniz. Daha sağlıklı bir karaciğer dokusu için limon, kandaki oksijen miktarının dengelenmesinde önemli sorumluluklar alan limon karaciğer için doğal bir uyarıcıdır. Limon suyu içmek karaciğeri temizlemek için harika bir yoldur ve sadece karaciğeri temizlemekle kalmaz, aynı zamanda vücudun mineral arzının yenilenmesine de yardımcı olur. Hücre yapısındaki duvarı güçlendirir, organizmanın kendine zararlı olan toksinlerden arındırılmasında etkilidir. Böylece karaciğeri destekler ve yıpranmasını önler. Öte yandan demir eksikliği ülkemizde görülen yaygın bir problemdir. Demir bakımından zengin gıdalar ile C vitamini içeriği yüksek gıdaları eşleştirmek vücudun demiri kullanma yeteneğini arttırır. Demir, vücutta oksijen iletiminden kırmızı kan hücrelerinin yapımına kadar birçok aktiviteden sorumludur. Limonun C vitamini bakımından güçlü yapısı demir emilimini arttırır ve vücuttaki tüm doku ve organların gelişimini destekler. Öte yandan hücrelerde bulunan demirin hücrelerden ayrılıp tekrar dolaşıma katılması için faydalı olan ferroportin adı verilen proteinin arttırılmasına yardımcı olur. Bu da uzun dönemde kansızlık problemlerinin üstesinden gelir. Peki limonun zararları var mı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Toprağın faydalı bileşenlerini içerisinde bulunduran limon belirli kişilerde yan etkiler oluşturabilmektedir. Özellikle turunçgiller bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Bu yan etkilerin en başında baş ağrısı gelmektedir. Bu neden ile düzenli olarak limon tüketmeden önce alerjinizin olmadığına emin olun. Ayrıca genellikle mide yanması ve mide bulantısına yol açan reflü asitli yiyeceklerin tüketimi ile tetiklenir. Bu neden ile ilerlemiş mide asidi problemleri olan kişiler limon tüketmeden önce ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Öte yandan toprağın faydalı bileşenlerini içerisinde bulunduran limon ve diğer turunçgiller günümüzde tıp dünyasının kullandığı ilaç maddeleri arasındadır ve belirli ilaçlar ile etkileşime girebilirler. Bu neden ile düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise C vitamini içeriği çok yüksek olan turunçgilleri tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki limon ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar özellikle bağışıklık sistemimizin güçsüz olduğu soğuk kış günlerinde yemeklere, salatalara, çaylara ve sulara limon eklemenin vücut yapısı için inanılmaz faydalı olduğunu Belirlemiştir. Bu faydaları için ideal kullanımı ise çeşitli tüketim alanlarında günde bir ila yarım limondur. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza limonu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.